Herkese merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2023 yılı boyunca okuduğum ve en çok beğendiğim, yani aslında 5 yıldızlı kitaplardan bahsedeceğiz. Bu sene aslında bilmiyorum, bence şu ana kadarki en çok 5 yıldızlı kitap okuduğum sene. Totalde çok fazla yok aslında ama gene de kolay kolay bir kitabı bu kadar beğendiğim bir sene oldu mu birkaç kitabı bilmiyorum. O yüzden bu sene okuduğum ve çok çok beğendiğim 5 yıldızlı kitaplardan bahsedeceğim. İlk olarak tabii ki öve öve bitiremediğim Alice Oseman kitaplarından biri olan Münzevi var. Münzevi'yi gerçekten çok beğendim. Normalde genç yetişkin kitaplarını kolay kolay beğenemiyorum. Fakat bu benim için bir başyapıttı türünde. Çünkü o kadar tatlı, o kadar samimi bir ilişki, o kadar şirin bir kitaptı ki ama aynı zamanda sadece böyle eğlenceli, şirin, gençlik tadında bir kitap değil. Aynı zamanda Tori karakteri etrafında döndüğü için ve Tori karakteri asosyal tiplemede biri olduğu için böyle bir gencin nasıl bir hayat sürdürdüğünü, nasıl bir fikir yapısına sahip olduğunu görüyoruz. Ve kitaptaki her karakter kendine çok has, farklı sorunlara sahip ve nasıl tepkiler verdiklerini, nasıl davrandıklarını okumak çok eğlenceli ve bir o kadar da aslında üzücüydü bence. Ve ben bu kitaba aşık oldum. Bu Alice Oseman'ın ilk yazdığı kitap. Ve o kadar çok beğendim ki Heartstopper evreninden Charlie'nin ablası Tori Spring'in hikayesini anlatıyor bu kitap. Ve Tori böyle çok kendine kapanık, içine dönük bir karakter. Asosyal ve insanları ciddi manada sevmeyen biri. Bir gün okulda Solitaire diye bir kurum ortaya çıkıyor. Daha doğrusu bir kuruluş. Ama bir örgüt gibi bir şey. Çünkü kimse kim olduklarını bilmiyor ve bunlar okulda sürekli tuhaf şeyler yapıyorlar. Ve sürekli Tori'ye bir gönderme bir şey oluyor. Uzaktan bir şekilde, Tori'nin anlayacağı şekilde. Ve Tori bunu araştırmak istemese de tanıştığı birinin, Michael'ın sayesinde araştırmaya başlıyorlar birlikte. Ve ikisinin kurduğu arkadaşlık, Tori'nin ilk kurduğu arkadaşlık olsun, kardeşi Charlie ile yaşadıkları olsun, hepsi aşırı güzel ve anlamlıydı. Bazen genç yetişkin kitapları ve işte böyle aşırı popüler olan gençlik kitaplarına baktığımda sürekli şunu görüyorum. İşte aşk var evet ama çok üstünkörü aşklar, işte dostluk var ama sadece kaos. Yani o kadar anlamsız ve içinde anlam bulamadığımız çok fazla kitaplar var. Tabii ki hani şey yapmıyorum, herkesin kendi okuma zevki sonuçta karışamayız tabii ki de. Ama çoğunluk bu türde ve bu türdeki kitaplar arasında böyle bir kitap olması, yani gençlik türündeki kitaplar arasında bence diğerleri arasından sıyrılan bir kitaptı. Ve bu sene okuyarak en çok keyif aldığım, en çok sevdiğim kitaplardan biri oldu. Yani okurken hiç bırakmak istemedim. O duygular, o yaşattıkları bambaşkaydı ve çok çok eğlenceliydi. Bence her Genç yetişkinin veya her gencin okuması gereken kitaplardan biri. Çünkü sadece eğlenip keyif almıyorsunuz, aynı zamanda bir şeyler öğreniyorsunuz. İnsanlık ilişkileri hakkında, dostluk, arkadaşlık hakkında, gençlik hakkında. Yani bence birçok şeyi anlayabileceğimiz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden çok çok beğendiğim bir kitap oldu. 5 yıldızı kesinlikle verdiğim. Senenin ilk 5 yıldızlı kitaplarından biriydi sanırım Münzevi. O yüzden kesinlikle birçok insana da tavsiye ederim bu kitabı. Sıradaki kitap benim bu sene okuduğum ama çok çok beğendiğim bir kitap. Operadaki Hayalet. Operadaki Hayalet gizem türünde ve çok eşsiz bir hayalet öyküsü aslında. Bir opera var. O operada işte çalışanlar, şarkı söyleyenler, opera sanatçıları falan var. Ve bir gün belli başlı olaylar oluyor. İnsanlar hayalet gördüğünü söylemeye başlıyor ve operanın bir hayaleti olduğu iddia ediliyor. Ve bunun üzerinden işte müdürlere kadar ulaşan bir böyle kaos hakim oluyor ve hayalet birçok şeyi artık kontrolü altına alabiliyor. Bu sırrın arkasındaki, hayaletin arkasındaki sırrı çözmeye çalışıyoruz. Yani şey gibi biraz bir Scooby-Doo bölümü izliyor musunuz <laughs> hissi veren bir kitap benim için. Eğer gizemi, gotik romanları falan seviyorsanız kesinlikle beğeneceğiniz bir yapım zaten. Bence bir eser yani. Ve benim şu ana kadar okuduğum gizem türünde en iyi kitap diyebilirim. Okurken yani çok çok beğendim. Hem verdiği hisler, o karanlık his olsun, hem de sonlara doğru aşırı şaşırtması ve insanı germesi olsun. Bence aşırı güzeldi ve hani çok beğeneceğimi zaten biliyordum bu kitabı alırken. Çünkü bir başyapıt ve nereden baksanız diyordum ki bu kesinlikle benim tarzım. Çünkü hem karanlık hem gotik hem gizemli ama aynı zamanda insanı aşırı içine çeken bir hikaye ve türünde gerçekten hani o tür içinde bir başyapıt olarak bilinen bir hikaye. Aynı zamanda Operadaki Hayalet zaten çok ünlü. Aynı zamanda müzikalleriyle, filmleri falan da var. Yani bayağı ünlü. Fakat ben ilk kitabını okumak istedim. Ve kitabına kesinlikle hayranlık duyuyorum. Bayıldım. 5 yıldız verdim bu yüzden ve bu sene okuduğum gizem türündeki en iyi kitaptı zaten. O yüzden bu da bayıldığım bir başka kitap oldu. Bu sene içinde çoğu kez Kazuo Ishiguro okudum. Zaten sürekli bahsediyorum. Çok beğendiğim bir yazar olduğunu söylüyorum. Fakat hiçbir Kazuo Ishiguro eserini bu kadar çok beğendiğimi hatırlamıyorum. Okuduğum eser Günden Kalanlar'dı. Günden Kalanlar bir malikanede zengin birinin yanında çalışan, İngiltere'de tabii eski dönemde geçiyor. Kaçıncı yüzyılı tam hatırlamıyorum ama eski İngiliz malikanesinde çalışan bir uşağın hikayesini anlatıyor aslında. Bir kahyanın hikayesini anlatıyor. Çok çalıştığı için izin vermek istiyor oradaki Nasıl desem işte oradaki malikanenin sahibi diyeyim. İzin veriyor ve tatile çıkmasını söylüyor. Aslında çok fazla Kaya tatile çıkmak istemiyor çünkü ömrü boyunca zaten çalışmış ve o malikanede yaşamış. Yani o malikanenin bir ruhu haline falan gelmiş diyebilirim. Fakat çıkıyor bir şekilde zoruyla, malikane sahibinin zoruyla çıkıyor. Ve bu yolculuğu sırasında sürekli bir geriye dönüş tekniğiyle o malikanede yaşadığı, o malikanedeki kişilerle yaşadığı hikayeleri okuyoruz ve bence çok pişmanlıklarla dolu, hasretlerle dolu ve anılarla dolu çok esrarengiz ve üzücü bir kitaptı benim açımdan. Yani çoğu kez duyguları hissedebiliyorsunuz. Yani karakterin yaşadığı duyguları ve hayata geriye dönüp baktığında yaşadığı şeylerle kurduğu bağlantıları ve geri dönmek istese de bunu bir türlü kabul edememesi falan çok çok etkileyiciydi. Ve şu ana kadar hiçbir Kazuo Ishiguro eserini bu kadar sevdiğimi ve beğendiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten çok fazla anlamlı buldum ve çok beğendim. Karakterin kendisiyle çeliştiği durumlar da var ve bence bu daha da güzel olan bir kısım. Çünkü aynı zamanda pişmanlık duymasına rağmen inatla pişmanlık duymadığını iddia etmeye çalışıyor ve kendini ikna etmeye çalışıyor. Fakat içten içe pişmanlık duyduğunu, geriye dönse aynı şeyleri yapar mıydı diye düşündüğü birçok kısım var. Ve herkesin hayatından bir parça, bir kısım bulabileceği bir kitap bence yani. Çünkü herkes ister istemez geriye dönüp pişmanlıklarına bakar. Fakat çoğu kez bazı insanlar bunu reddetmek ister. Ve bu karakter de böyle bir karakterdi bence. O yüzden bu kitabın şu ana kadarki en etkileyici Kazuo Ishiguro eserlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Ve okurken de başta bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. Hatta klasik bir Ishiguro eseri gözüyle baktım. Ama ilerledikçe çok çok daha fazla beğendiğimi fark ettim ve ilk defa bir Ishiguro eserine 5 yıldız verdim. Kesinlikle şu ana kadar okuduğum en başarılı eserlerden biri. Bir başka kitap ise benim kalbimi paramparça eden Won-pyung Son'dan Badem adlı eser. Bu eseri çok kez duymuştum zaten almadan önce. Çok da okumak istiyordum. Ama hikayesinin bu kadar acı verici olduğunu bilmiyordum. <laughs> Gerçekten ağır dram. Ağır dram bu kitap. Kesinlikle önüne böyle kapağı yazmalılarmış. Ağır dram içerir falan diye. Çünkü kitaptaki karakterimiz Yunce doğumdan beri bir rahatsızlığı var. Hisleri ve duyguları anlayamıyor, hissedemiyor. Ve annesiyle büyük annesi ona bunları öğretmeye çalışıyor çocuk yaşında. Çünkü insanlar tarafından tepki alıyor bir şeyleri yapamadığında, hissedemediğinden dolayı bazı durumlarda kötü duruma düşüyor. Ve insanlar da haliyle bu durumda çocuğu kötü muamele ediyor ve bunlar yaşanmasın diye annesiyle büyük annesi de en azından şöyle bir durum yaşadığında şunları yapmalısın gibi kartlar hazırlayarak bunu çocuğa öğretiyorlar. Sonra çocuk annesiyle büyük annesiyle ilgili kötü bir olay yaşıyor.
Bunu anlatmak istemiyorum çünkü benim için açıkçası kitapta büyük bir spoiler olmuştu. O yüzden anlatmayacağım. Bir şeyler yaşıyor. Bir tane çocukla tanışıyor. Başta zorbalığa uğramasına rağmen sonra arkadaş oluyorlar. Her karakteriyle ve her verdiği duyguyla, mesajla başlı başına bir başyapıttı benim için bu kitap. Çok duygusal ama çok anlamlı ve duyguları içinize işleyecek türden bir kitap. Dediğim gibi ağır dram içerir yani. Gerçekten okurken kalbinizin böyle paramparça olacağını sözünü verebilirim. Ben bu kitabı okurken bu kadar böyle aşırı aşırı beğeneceğimi düşünmemiştim. Çünkü normalde böyle çok üzücü dram, çok şey yapmazdım yani, böyle aşırı aşırı kendimi kaptırdığım bir tür değil. Ama bu kitap gerçekten böyle insanı alıp götüren bir kitap. Ama acı manada. O yüzden bu da 5 yıldız verdim. Bu seneki favori kitaplarımdan biri oldu. Bir başka kitap ise yine senenin başlarında okuduğum bir başka başyapıt. Gabriel Garcia Marquez'den Yüzyıllık Yalnızlık. Yüzyıllık Yalnızlık böyle bu hesabı ilk açtığımda okuduğum kitaplardan biriydi. İlk videolarımdan birinde, hatta vlogunu çekmiştim. Bu yüzden benim için zaten bu senenin en böyle okuması zevkli kitaplarından biri oldu. İlk okuduğumda, yani ilk başladığımda o vlogu çekerken, ilk yarısındayken falan kitabın aşırı aşırı beğenip beğenmediğimi anlamadım. Fakat kitabı bitirdikten, hatta bir süre geçtikten sonra kitabı çok çok beğendiğimi fark ettim. Çünkü Yüzyıllık Yalnızlık böyle bir ailenin en başından, hatta bir köyün en başından sonuna kadarki bütün hikayesini anlatıyor. Ve sizinle birlikte bir devir açılıp bir devir kapanıyor. Ve bence bunu okumak çok eşsiz bir şey. Çünkü biz ömrümüz boyunca hani bir devrin açılıp kapandığını görecek kadar uzun yaşamıyoruz ama bu kitap sayesinde yaşamış gibi oldum. Ve hayatta birçok şeyin nasıl tekrar ettiğini, yalnızlığı, uzun süreli yalnızlığı ve ne kadar kalabalık bir ortamda olursanız olun ne kadar yalnız olabileceğinizi. Bunun gibi birçok şeye değinen bir kitaptı bence. Tabii ki daha farklı şeylere de değiniyordu ama okuması benim için çok zevkli ve eşsiz olan bir kitaptı. Yani benim için bu senenin en harika kitaplarından biriydi ve kitabı okurken bunu anlayamadım. Okuduktan sonra anlayabildim. Bu da ayrı bir tuhaftı benim için. Ama birkaç kere daha okumayı planladığım bir kitap. Çünkü çok başarılı ama her okuduğumda yeni bir şey keşfedeceğim türden bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çok çok beğendim. Bu sene okuduğum en büyük başyapıtlardan biriydi. O yüzden buna da 5 yıldız verdim. Birçok videoda bahsettiğim bir kitap var. Hatta bu senenin en çok beğendiğim kitabı demiştim. Sanırım o değişmedi. Senenin hala en çok beğendiğim kitabı. Forster'dan Maurice. Maurice benim için bu sene okuduğum en güzel kitaptı.
Çünkü geçmiş İngiltere'de geçiyor. Bayağı önceki yıllarda, yüzyıllarda geçen bir hikayeydi. Kaçıncı yüzyıl hatırlamıyorum ama Maurice diye bir karakterimiz var. Maurice karakteri ailesi tarafından ve çevresi tarafından böyle çok düzgün, akıllı bir çocuk olarak biliniyor. Ki zaten Cambridge Üniversitesi'ni kazanıyor. Orada okumaya hak kazanıyor. Yani her özelliğiyle mükemmel çocuk diyebileceğiniz biri. Fakat düşündüğümüz gibi de olmuyor her şey. Kendisinin aslında karşı cinse değil de kendi cinsine karşı sevgi beslediğini fark ediyor. Fakat bunu inkar etmek istiyor. Çünkü her zaman her şeyle doğru bilinen bir insan olduğu için ve o zamanlarda bu çok çok yanlış, hatta imkansız karşılanan bir şey olduğu için bunu kabullenmiyor ve bununla arasında hani bunu kabullenme, kendi kimliğini anlama gibi temaları işliyor bu kitap. Ve Maurice'in yaşadıklarını hayatını anlamlandırma, kendisini anlamlandırma ve kendisini çözümlemesi üzerine ilerleyen bir kitap. Bence çok ilginç bir kitaptı. Aynı zamanda kitaptaki yer betimlemeleri beni benden aldı ki Forster'ın kitaplarında bence harika bir olay bu. İngiltere'nin birçok güzel yerinde, sahnesinde, birçok güzel ünlü işte müzesi olsun, doğa harikası yerler olsun, o tarz yerlerde sahneler var. Daha doğrusu kısımlar var kitapta. Ve benim çok hoşuma gidiyor böyle görsel canlandırabileceğim harika yerlerde bulunması. Yani zaten kitabın böyle başında, daha önce söylemiştim ama bu baskılarda kitabın başında o tarz yerlere fotoğraflarını koyuyorlar. Böyle. O yüzden böyle dönüp şey yapabiliyorsunuz. Dönüp önce kitaba başlamadan önce bu sahneleri görüyorsunuz veya sahneler geldiğinde dönüp bakabiliyorsunuz nasıl bir yer olduğuna. Gerçekten Maurice kitabı hem kitabın böyle dili çok güzel. Cümleler böyle çok anlamlı, çok felsefik, çok etkileyici. Hem konusu çok eşsiz. Benim için Maurice şu ana kadar okuduğum en iyi Forster kitabı. Ki çıktığı zaman birçok kişi tarafından eleştirilmiş bir kitap. Ve Forster'ın kendi hayatından izler bulunan bir kitap. Çok daha üzücü. Ki bu kitabı çok daha üzücü yapıyor. Hatta Forster Maurice karakteri için olmak istediğim kişi diyor. Çünkü kendini anladıktan sonra Maurice karakteri daha cesur yaklaşabiliyor. Ama Forster gerçek hayatta demek ki hani bu cesareti yapamadığı, sağlayamadığı için kendisine zıttı bir karakter yaratmak istemiş. Bu açıdan da Maurice kitabı çok daha duygusal ve anlamlı geliyor bana. O yüzden bu sene okuduğum en başarılı kitaptı benim için. Bir başka eser de Shakespeare'den Othello. Ben Othello'yu çok ama çok sevdim ve neden bu kadar sevdiğimi asla anlamadım. Othello benim okuduğum kaçıncı Shakespeare eseri bilmiyorum ama şu ana kadar en çok beğendiklerimden biri oldu. Çünkü Çok etkileyici ve çok fazla farklı duygu içeren bir eser ve çok da sürükleyici. Othello eseri Othello adlı bir karakterin etrafında gelişiyor. Kendisi çok düzenli, başarılı, büyük bir isimken bir kadına aşık oluyor. Evleniyorlar diye hatırlıyorum. Evleniyorlardı. Ve birbirleriyle işte çok aşıklar falan filan. Fakat bizim Othello'nun bir hizmetkarı var ve kendisi aşırı fena bir karakter. Ve sürekli Othello'nun aklına girerek onu olmayan bir şeye inandırıyor. Ve bu nedenle Othello yanlış kararlar veriyor ve bu da tabii trajik olaylara sebebiyet veriyor. Okuması çok eğlenceli ve olaylar o kadar etkileyici ve büyük ki hani okurken hem deliriyorsunuz, çıldırıyorsunuz, ah bunu nasıl yapar falan diyorsunuz. Hem de bir o kadar da anlayabiliyorsunuz bence. Othello benim için Shakespeare'in en büyük eserlerinden biri. Bu yüzden okurken çok beğendim. Fırsatım olursa bir gün izlemeyi de çok isterim. Çünkü çok eşsiz bir eser. Bu yüzden bu sene 5 yıldız verdiğim eserlerden biri oldu. Şu ana kadarki en akıcı Shakespeare eserlerinden biri olmasıyla da bence bu noktayı hak ediyor. Bu puanı. Tabii ki Heartstopper, Heartstopper diye boşuna o kadar bahsetmiyorum. Bu sene Heartstopper'ın son yayınlanan ciltlerinden biri olan 4. cildini almıştım. Ve çok çok beğenmiştim. Benim için Heartstopper'ın her cildi mükemmel bu arada. Fakat 4. cildini bir tık daha sevdim. Çünkü Nick ve Charlie'nin artık bir tık Charlie'nin hastalıkları ilerlediği için Nick'in bir tık daha dikkatli davrandığını ve Charlie'ye dikkat ettiğini ama aynı zamanda bu süreçte ikisinin çok şey atlattığı, yine ablasının Charlie'ye çok destek olması, fakat her şeye rağmen sürekli birbirlerinin yanında oldukları ve bir tık daha hüzücü bir cilt olmuş. Çünkü diğer ciltlere kıyasla bu ciltte artık Charlie'nin bir tık daha kendisiyle boğuşuyor ve zorluk çekiyor. Kendi yeme bozukluğu olsun, anksiyetesi olsun bu tarz sorunlarla mücadele ediyor. Ve bu sırada Nick'le de aralarında bir zorluk oluyor. Bundan dolayı ekstra ekstra etkileyici bir kitap ama ekstra ekstra üzücü bir ciltti. Ve bu ciltte böyle çok fazla güzel sahne vardı. Yani benim bildiğim çok etkileyici sahne vardı. Aynı zamanda Nick için de çok zorlayıcı şeyler oluyor. Çünkü abisiyle uğraşması gerekiyor. Ki abisi gerçekten homofobik bir karakter, korkunç biri. O yüzden de yani hem Nick'in hem Charlie'nin çok zorlandığı bir cilt ama ikisinin de birbirlerine destek olduğunu görmek ve bunları atlattığını görmek çok güzeldi. O yüzden ekstra böyle hüzünlü ama güzel bir ciltti ki ikinci sezonda sanırım bu kitabın da bir kısmı geçiyordu diye hatırlıyorum. Bu yüzden çok çok beğendiğim bir cilt oldu. Ki zaten şu ana kadar bütün Heartstopper ciltlerine 5 yıldız vermişimdir büyük ihtimalle. En en sevdiğim grafik novellerden biri.
Tabii Heartstopper deyince Alice Oseman'ın kısa novellası Nick and Charlie'yi de 5 yıldız vermiş bulunmaktayım. Nick ve Charlie'yi çok sevdim. Neden çok sevdim? Bu 4. ciltten böyle bayağı böyle bir tık daha sonra gidiyor. Artık Nick üniversiteye başlayacak. Charlie ise son sınıfa geçecek lisede. Ve bundan dolayı Charlie endişe duyuyor. Çünkü arkada bırakılacak kişiymiş gibi hissediyor. Hani Nick ilerleyecek, hayatına başka bir yerde devam edecek. Fakat ben geride bırakılacağım endişesiyle bir takım kötü düşüncelere giriyor. Fakat tabii ki asla Nick'e söylemiyor. Bundan dolayı da kendi içinde kurup kurup sonra bir anda patlıyor. Ve Nick'le aralarında ilk defa büyük bir kavga gerçekleşiyor. Benim için bu cilt çok kalp kırıcı bir ciltti. Çünkü şu ana kadar ilk defa Nick ve Charlie'nin kavga ettiğini gördük. Fakat her şeye rağmen ikisinin arasındaki ilişkiyi okumak o kadar bambaşka bir çiftler ki hani hiçbir eserde ben bu kadar harika bir iki insanın harika bir aşkını okuduğumu görmedim. Beni her zaman çok heyecanlandıran iki isim kendileri. O yüzden de Nick and Charlie okumak da güzeldi. Fakat 4. ciltten sonra bu daha da kötü etki etti, o büyük kavgaları olsun. Tabii sonrasında Charlie bir şekilde hatasını anladı ve Nick'le konuştu ve tabii ki de düzelttiler her şeyi. Ama bu küçük novellayı okumak da bence çok zevkliydi. Yani Heartstopper evreninde böyle genel olarak çok böyle mutlu ve tatlı, şirin olsalar da ilişkileri her zaman her şeyin istedikleri gibi olmayacağını veya bazı sorunlar çıkacağını, buna rağmen bunları birlikte aşabileceklerini anlayabiliyor olmaları bana çok güzel geliyor. Ve Nick and Charlie böyle kısa bir hikayeydi. Daha çok Nick ve Charlie üzerine odaklanmıştı. Yan karakterlerin neredeyse hiç kısmı yoktu. Heartstopper ciltlerine rağmen. Ama böyle sadece Nick ve Charlie üzerine olması daha çok hoşuma gitti. Çünkü tamam yani grafik novellerde de birçok kısımları, partları var ama sadece ikisinin üzerine böyle bir hikaye, kısa hikaye okumak bence çok zevkliydi. Bu yüzden buna da 5 yıldız verdim. Genel olarak bu sene 9 kitaba 5 yıldız vermişim. Bence bu gayet iyi bir rakam bu arada. Çünkü kolay kolay her kitaba 5 yıldız, tam puan, harika, mükemmel demiyorum. Yani çok çok beğensem bile kolay kolay böyle benim için aşırı üst düzey seviyeye çıkmıyor kolay kolay kitaplar. Neden bilmiyorum. Ama bu sene okuduğum bu kitaplar beni gerçekten aşırı etkiledi ve tekrar tekrar okumak istememe sebep oldular. Hepsini çok çok beğendim ve çok çok zevk aldım okurken. Umarım siz de 2023 yılında bu kadar harika kitaplar okumuşsunuzdur. Siz 2023 kitabında hangi kitaplara 5 yıldız verirsiniz? Hangi kitapları çok beğendiniz ve kesinlikle bunu okumalısınız dediğiniz kitaplar neler? Mutlaka yorumlarda bahsedin. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Belki önümüzdeki sene okuyacağım kitaplara ekleyebilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi okumalar diliyorum.